Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki bin yirmi beş yılının da kriptolarda neler olacağını tahmini bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi bundan önceki dönemlere bakacağız. Bitcoin için bu yıl neler olabileceğini tahmin edeceğiz. Bence iki bin yirmi beş yılı artık Bitcoin ve diğer altcoin'ler için yükseliş yılı olacak. E, iki bin on yedi iki bin on sekiz yılından beri kripto işleriyle ilgileniyorum. Yalnız böyle videolar daha önceden hiç çekmedim. Bu ara çekmek istedim. Çok basit bir şey göstereceğim. iki bin on altı yılına geldiğimizde bakın iki bin on altı yılında her dört yılda bir olan halving yine iki bin yirmi dört yılında da oldu. iki bin on altı yılında olan halvingde Bitcoin dört yüz dolar seviyelerinden iki bin on yedinin, iki bin on yedinin Aralık ayına kadar, yani bir buçuk sene diyelim biz buna ortalama, bir buçuk sene içerisinde yükselişini tamamladı ve daha sonradan ayı dönemine girdi. Şuradan ortalama bir yükseliş bandı aldığımızda, şuralara kadar aldığımızda yüzde üç bin bir yükseliş gerçekleşiyor. Daha sonra da ayı dönemine giriyor, devam ediyor ve yine halving oluyor. iki bin yirmi yılında Nisan ayında halving gerçekleşiyor. Nisan ayı halving gerçekleştikten sonra birinci tepeyi ve ikinci tepeyi yapıyor. İkinci tepeyi yine Aralık ayının iki bin yirmi bir yıllarına denk geliyor. Yani bir buçuk seneye denk geliyor. İkinci zirveyi burada yapıyor. Burada ise bir önceki döneme göre daha az yükseliyor. <clears throat> Şimdi ise yine Nisan ayının yirmi dokuz Nisan, yirmi üç Nisan gibi civarlarında halving olmuştu. Bu halving sonrasında şuraları baz alırsak daha yükselişimizin çok başındayız. Bakın görüyor musunuz? Daha yüzde seksen, yüzde seksen bir artış gerçekleştirdi. Ortalama olarak şuralara aldığımızı farz edersek iki bin yirmi beşin Aralık ayına kadar yine yükselişlerin devam edeceğini tahmin edersek sonuna doğru şuralara <clears throat> tarih olarak buralara gelecek. Yükselişlerin bu senede devam edeceğine ben kesinlikle inanıyorum. Halving dönemi sonrasında her zaman Bitcoin ve altcoin'ler para kazandırmıştır.
Daha çeşitli videolarla e, devam edeceğiz. Yalnız bu grafiklere dikkat etmenizi rica ediyorum ve e, yatırımlarınızı yaparken zirveden almayın. Kripto borsalarında inanın ki inanılmaz düşüşler, inanılmaz yükselişler olabiliyor. Örnek vermek gerekirse daha geçen günlerde yüz sekiz bini gören Bitcoin doksan bir bin civarlarına kadar düştü. Yani yüzde yirmi. Bitcoin gibi altcoin'ler ve kripto paralar yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk. Bu düşüşler çok normal oluyor. Yalnız ayı döneminde olmadığımız için bu düşüşler düzeltmeler şeklinde yukarı doğru kendini atacaktır. Yatırımlarınızı yaparken lütfen yukarıdan almayın. Sabırlı olun, bekleyin. İlla düşüş alım fırsatı verecektir. Videoların devamı gelecek. Başka coinlerle size yardımcı olmaya çalışacağım. Teşekkürler.